Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Meslektaşım Şükrü Kamber'le birlikte bugün Avrupa'nın içerisine düşmüş olduğu akıl almaz bir durumu ele alacağız. Avrupa'nın nasıl aciz bir durumda olduğunu, adeta bir taşeron gibi nasıl kullanıldığını konuşacağız. Şükrü abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şükrü abi, itiraf mahiyetinde bir açıklama var. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Borrell görev süresinin dolması nedeniyle çok çok önemli açıklamalar yaptı. Altını çiziyorum, görev süresi dolduktan sonra. Şimdi madde madde gideceğiz. Şükrü abi, ilk söylemiş olduğu konu şu. Avrupa'da pek çok kişi Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna'ya yönelik saldırganlığıyla uyandı ama henüz yataktan çıkmadı. Ne demek istiyor?
E şimdi biz e, bunu defalarca seninle konuştuk. Yani Ukrayna'daki sıradan vatandaş Putin'le Putin atışırken, Putin'le Biden atışırken, kendi Zelenski efelenirken, Avrupa'dan değişik açıklamalar yapılırken, adım adım süreç savaşa giderken ya yirminci yüzyıl, yirmi birinci yüzyıldayız artık, bu çağda savaş mı olurmuş mantığı ve psikoloji içerisinde, sosyal medyada yaşanan o biraz sanal hayatların içerisinde adım adım gelmekte olan savaş göremedi ve bugün o ülkenin yarısı mülteci durumunda, kalan yarısı savaşıyor. Yani aynı psikoloji, aslında Borrell tam da bunu söylemek istiyor. Ee, aynı psikoloji Avrupa'da da var. Ne yazık ki Avrupa'daki sıkıntı bir de şu. Avrupa'nın yönetimlerinde de var. Avrupa hala çok kudretli günlerinde olduğunu düşünüyor. yirminci yüzyıldaki o kudretli günlerinde bir kaşını kaldırarak dünyada Amerika ile birlikte dengeleri değiştirdiği zamanlarda olduğunu varsayıyor. Hele de S S C B'nin dağıldıktan sonra ellerine geçen o önemli avantajın hala devam ettiğini düşünüyor. O günlerin geçtiğini, Amerika ve Avrupa'nın dünyada tek belirleyici kutup olduğu dönemlerden o çağın bittiğini, Türkiye gibi, Çin gibi, e, Rusya gibi, hatta Güney Afrika, Güney Amerika'da Brezilya gibi e, pek çok yeni güç odaklarının dünyada ortaya çıktığından bir haberler. Onlar hala geçmişin uykusunda yaşıyorlar. O yüzden Borrell çok doğru söylüyor. Evet, bir şey geliyor. Geliyor ama ne geldiğini farkında değiller. Bunu dile getirmekten de korkuyorlar. Sadece yaptıkları işte savunmayla ilgili bir şeyler yapalım. Yarın biz Rusya ile savaşa girersek, Amerika'da kendi kıtasına çekilirse bu Avrupa'nın hali nice olur sorusunun cevabıdır bu. Aciziyetten bahsediyor.
Şimdi aslında bu bize şunu gösteriyor. Borrell'in açıklaması. Bir kere Avrupa'nın ne kadar aciz bir durumda olduğunu görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra taşlar yerine oturdu. Ne zamana kadar? Bu yüzyıla kadar. Şöyle ki Avrupa'nın güçlülüğü ekonomisiydi.
Artık az önce Şükrü Bey'in de ifade ettiği gibi ekonomide güç denge, Çin var, Afrika geliyor, işte Türkiye geliyor. Ama Avrupa Birliği Haçlı zihniyetini hiçbir zaman bitirmediği için kendisinden başka hiç kimseyi tanımıyor. Bunların damarlarındaki dolaşan kanda bu Haçlı zihniyeti olduğu için sizi hiçbir zaman kabul etmeyecekler. Borrell şunu söylüyor. Biz diyor uyanmamız lazım. Bitti diyor o dönemler. Ama anlamak istemiyorlar. Aslında Borrell uyanın diyor. Ama mevcut bu yapının uyanma şansı yok. Uyandırmazlar. Narkozu kim verdi bunlara uyanmamaları için? Amerika Birleşik Devletleri narkozu vermiş, sakın uyanmayın diyor. Biz sizi koruyacağız diyor. Merak etme, siz parayı verin diyor. Rusya Ukrayna'yla savaşıyor. Ukrayna'ya silah verin, para verin, daha çok vergi alın diyor. Narkozu Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği'ne verdiği sürece uyanma şansları yok. Bak Borrell şunu söylüyor, devam ediyor. Diyor ki kendi güvenliğimizi sağlayabilecek duruma gelmemiz elzemdir. Başka bir seçeneğimiz yok. Refahımız ve geleceğimiz her dört yılda bir Amerika Birleşik Devletleri seçmenlerinin ruh haline bağlı kalmaya devam edemez diyor. Bak az önce söylediğim Amerika Birleşik Devletleri'ne kendisini bağlamış, şimdi itiraf ediyor değil mi abi?
Yani şimdi bu lafın üzerine analiz yapmaya bile gerek yok. Bizim e, seninle program yapmaya başladığından beri hep söylediğimiz e, konu ne? Avrupa kendine gelmek istiyorsa başta Almanya olmak üzere bağımsızlığını ilan etmesi lazım Amerika'dan. Tabii burada Amerika kavramını biraz e, ben burada açmam lazım. Aslında burada Amerika diye kastedilen şey Amerika Birleşik Devletleri değil. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin şahsında dünyaya hükmeden küresel bir yapı var. Yani şimdi Biden mı bu haliyle, affedersin belki altına bilmem ne bağlanırken dünyadaki dünyayı ilgilendiren bu kadar önemli kararların altına Biden mı imza atıyor? Ya da Amerika'daki birkaç bürokrat mı imza atıyor? Hayır. Şu anda Amerika'yı yöneten, aslında Amerika'da konuşlanmış, yirminci yüzyıla kadar İngiltere'de var olan, sonra Amerika'ya geçen, belki yakın zamanda da bunu da göreceğiz, Çin'e transfer olacak. Çin'den dünyayı yönetmeye çalışan küresel bir e, yapı var. Dünyanın en büyük şirketleri, işte onu biliyorsunuz, bir sürü yedi aile, sekiz aile, bir sürü konu. Ama bu var. Aslında ülkeleri e, savaşa sokan, ülkeler arasında problem çıkartan bu yapı. Normalde hiçbir e, ülkenin vatandaşı gerçekten e, dünya görüşü farklı olabilir, dini inancı farklı olabilir, farklı olsa da kendi ülkesinde zarara sokacak işlerin altına kolay kolay kimse girmez. Ama sen e, kendisi başka bir yapının eliyle paraşütle gelip atanırsan, seni atayanların istediğini yapmaya kalkarsan, o zaman oraya gelirken de halkından ziyade o atayanların gücüne dayanırsan, yarın bir gün bulunduğun ülkenin aleyhine olacak işleri sana yaptırtırlar. Seninle ilgili hiçbir akıllı yanı olmamasına rağmen Almanya için söylerim mesela, Ukrayna Savaşı'nı sana finanse ettirirler. Almanya'nın bundan ne çıkarı var? Yani Ukrayna'da E, o öyle olsa da böyle olsa da Almanya devletinin, Almanya'da yaşayan insanların bu savaştan ne çıkarı var? Hiçbir çıkarı yok. Ama o küresel akıl, Amerika diye şu anda şekillendirdiğimiz, onun belki bir ayağı İsrail diye şekillendirdiğimiz o yapı dünyada toplumlar arasında savaş istiyor, kargaşa istiyor. Buradan hem ilaç hem silah satarak zengin e, zenginlik elde etmek istiyor. Burada Avrupa'nın, Borrell de aslında tam da o yapının atanmış adamlarından bir tanesi. Borrell de çok böyle temiz falan değil. Borrell de aslında bulunduğu yere o yapı üzerinden gelmiş. Ama şu anda görev süresi bitiyor. Kaybedecek bir şey yok. Bugün bunları söylüyor. Adama sormazlar mı? Sen Avrupa Birliği'nin en önemli yerindeydin. Avrupa topyekun Ukrayna'da savaşa giderken niye bu lafları etmedin? Niye o zaman itiraz etmedin? Niye Avrupa'ya, Avrupa Birliği'nin yetkili bir adam olarak arkadaş bu savaşın olması bizim lehimiz, aleyhimizedir diye niye söylemedin de şimdi söylüyorsun? Çünkü artık o yapıya, yani kullanım süresi bitti. Son kullanım tarihi geçti. Taca çıkacak, avuta çıkacak değersiz bir adam bugün bunları söylüyor. Bugün bunları söylemesi itiraf anlamında önemlidir ama hiçbir karşılığı yok. O yüzden e, tabii bizim söylediklerimizin böyle bu kadar önemli noktada bir olan bir adam tarafından dile getirilmiş olması analizlerimizin e, ne kadar doğru olduğu için en azından bizi tasdikliyor. Hani bazen düşünebilirler insanlar, ya siz analiz yapıyorsunuz ama doğruluğu var mı yok mu? Adam bizim söylediklerimizi iki cümleyle özetlemiş. Dolayısıyla Avrupa aciz mi? E zaten acizim diyor başka. Sadece de adam tek kelime söylemiş. Avrupa olarak aciz, Amerika'nın ağzına bakıyoruz dese yeterliymiş. Bu kadar süslü kelimeye bile, cümleye bile gerek yokmuş.
Evet, aslında şöyle bir şey var. Bunu hiçbir zaman yapamazlar. Bak şimdi bu açıklamalardan sonra Alman medyasına baktık, Avrupa medyasına baktık. Bir tek bu adamla ilgili doğru düzgün haber bile yok. O derin yapı buna da müsaade etmiyor. Uyanmaya müsaade etmiyor. Şimdi bir diğer önemli konu şu. Aslında bizim konuştuklarımızdan şu çıkıyor. Avrupa aklını kiraya vermiş, kendi aklı olmayan başkalarının, Amerika ve o derin yapının söylediklerini uygulayan bir kıta arkadaşlar. Hal böyle olunca biz Avrupa Birliği'nden vicdan, Avrupa Birliği'nden insanlık, merhamet beklememiz doğru değil. Nitekim bakın Borrell tam da bu noktada nasıl bir itirafta daha bulunuyor. Diyor ki Avrupa Birliği'nin Orta Doğu politikasına dikkati çekiyor ve sivil kayıp sayısının her ay artmasını, Gazze'deki insani durumun felakete dönüşmesini, Batı Şeria'da gerginliğin tırmanmasını ve Filistin yönetiminin çöküşün eşiğine gelmesini, İsrail'in Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere yardım ve bayındırlık ajansı ile tüm bağlarını kopararak Filistinliler adına felaket kararlar almasını engelleyemedik dedi. Nasıl engelleyeceksin? Savaş çıktı Filistin. Ondan sonra İsrail Savaşı, Almanya Başbakanı Olaf Scholz hemen uçağa bindi, İsrail'e gitti, bağlılığını bildirdi, Netanyahu'nun elini sıktı. Biz senin yanınızdayız, biz sizin yanınızdayız dedi. Para verdi, silah verdi, hala vermeye devam ediyor. Bunların değerli izleyicilerimiz şöyle bir tavrı var. Bunlar iki yüzlü. Hani az önce dedim ya, merhamet, insanlık beklersen yanılırsın.
Şimdi Peygamberimizin güzel bir sözü var. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Diyor ki bir kötülük görürseniz önce elinizle, sonra dilinizle, sonra da e, kalbinizle buğz edin. Pardon, Hazreti Ali değil mi? Karıştırdım bir anda. Söz güzel. Şimdi tamam, fiili olarak senin gücün olmayabilir. Allah'ın adamı. Yani bu görevde bulunurken sen bir gün şu Avrupa Birliği Yüksek Komiseri sıfatını taşırken şu cümleleri koydun mu? Bir gün yüksek perde en azından Tayyip Erdoğan'ın cümlelerini dile getirdiği şekliyle sen İsrail'e bir laf ettin mi? Sen Avrupa Birliği liderleri bu zulmün arkasına sıraya geçerlerken, hepsi tek tek destek açıklamaları yaparken, o katliama ortak olurken Avrupa'daki bütün yöneticiler oradaki katliama ve soykırıma ortaktırlar ve aynı derecede suçludurlar. Silah kullanmalarına gerek yok. Bir tane Avrupa Birliği organından, Avrupa Birliği yöneticisinden, Avrupa'daki tabii Orban'ı ve şeyi ayıralım. İspanya, İspanya'nın duruşunu ayıralım. Ee, sonraki gelen İtalya Başbakanı Meloni'nin da bazı hani istisnalar var, genelden bahsediyoruz. Bir tane net bir duruş görmedik. Bir tane. Sen Avrupa'da yıllarca Avrupa'yı bürokrasi yönetmiş adamsın. Bu bütün ülkeler adına karar verme hakkın var. Hiç olmasa Avrupa Birliği parlamentosunda bunlarla ilgili bir kınama metni de getiremedin. Getiremediniz. O yüzden bunların dini, imanı, ahlakı yok. Bunlar iki yüzlü, gerçekten sadece kendilerini düşünen, insanlara değer vermeyen bir kitle bunlar. O yüzden bunlar efendilerin adamları ya. Bunlar efendilerin uşakları. Bunların hiçbirisi ne Alman'ı düşünür, ne Fransız düşünür, ne Rus'u düşünür, ne Müslüman zaten düşünmezler. Umurlarında da değil. O yüzden bu insanları e, Avrupa'nın seçilmişleri olarak değil de birileri tarafından atanmış olarak görmemiz lazım. Yoksa bazı şeyleri kavramakta zorlanırız. O yüzden bu adam yani e, görevi bitti ama ateşi bol olsun, ne diyeyim başka.
Evet. Şimdi bizi izleyenler içerisinde bazı insanlarımız belki bizim gibi düşünmeyebilir. Saygı duyuyoruz. Onlar da görüşlerini yorum bölümüne yazabilirler. Biz neyi anlatmak istedik aslında? Avrupa'nın Batı hayranlığının, özellikle Batı'nın ne kadar ikiyüzlü olduğunu sizlere gözleriniz önüne sermeye çalıştık. Değerli izleyicilerimiz, bizim toplumumuzda özellikle bazı Batı hayranlığını bir hedef haline getiren, amaç haline getiren insanlarımız var. Kıymetli izleyicilerimiz, bu zihniyet Haçlı zihniyeti, hiçbir zaman bunlardan merhamet beklemeyin. Batı hayranlığını artık bir kenara bırakın. Bunlar işte gerçek yüzü bu bunların. Bizim toplumumuzda Şükrü abi biliyorsun Batı hayranlığı. O Almanya deyince akan sular duruyor. Fransa deyince akan sular duruyor falan. Büyük bir böyle bir Batı hayranlığı var. Kıymetli izleyicilerimiz, siz bunlara mı özeniyorsunuz? Çocukların katledildiği, soykırımını yapıldığı, buna onay veren, silah veren, para veren bu toplumlara mı özeniyorsunuz? Maalesef bu noktaya geldik.
Fatih'ciğim, bahsettiğimiz konunun siyasetle, dinle, imanla alakası yok. İnsan olmakla alakası var.
Eğer bugün fark etmez yani biz hiçbirimiz Ukrayna'da da zarar gören, efendime söyleyeyim oradaki e, halkların zulmünden dolayı vay onlar Ortodoks iyi, iyi ki ölüyorlar diye bir duygu bizden hiç duydunuz mu? Ya da bizim devletimizden hiçbir zaman Ukrayna'daki savaşta e, oradaki Ukraynalıları, Ortodokslar, Hristiyanlar bunlar ne halleri varsın tarzı bir şey. Biz inancımız gereği herkes ne düşünürse düşünsün inandığımızda söylemek zorundayız. Mazlumun yanında olmak zorundayız. Mazlumun dini, imanı, milliyeti hiçbir şey olmaz. Mazlum mazlumdur kardeşim. Eğer bugün Filistin'de olanlar karşısında bir yer tutmak siyasi olarak algılanıyorsa kusura bakmasınlar. Bunu algılayanlar önce insanlığını sorgulasın. Bu bir insanlık meselesidir. Her şeyden bağımsız. Ukrayna'da olanlar da öyle. Sonuçta evet devletler savaşıyor ama orada Ukrayna'da ölen çocuk da masum çocuk da çocuk. Hristiyan ve Ortodoks olması fark etmez. Gazze'de ölen de çocuk. Veya dünyanın başka herhangi bir yerinde ölen de çocuk. Bizim inancımız, bizim inancımız e, mazlumun yanında olmayı emrediyor. Ha bunu kendi inancı böyle emretmeyenler kusura bakmasınlar, aynı ediyor kendilerini sorgulasınlar. O yüzden burada hani sana e, sen anlıyorum hani ne anlarlarsa anlasınlar kardeşim. Bu insanlık meselesi. Bu inanç meselesinden öte. O yüzden bunu da belirtmek istedim, kusura bakmasınlar.
Evet.
İnsan olmak lazım her şeyden önce. Çıkarlar, devletler, ilişkiler hepsi bir yana. Önce insan.
Evet değerli izleyicilerimiz, bizden bu videoda bu kadar. Şükrü abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Peki değerli izleyicilerimiz, sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne görüşlerinizi yazın. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Herkese sevdikleriyle birlikte güzel, sağlıklı, mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.